Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Onur Köse. Bugünkü dersimizde CubeIDE derleyicimizin debug mod özelliğinden bahsedeceğim. Hata ayıklama nedir? Programımızı hata ayıklama modunda nasıl takip ederiz? Ve canlı debug ile denetleyicimizi gerçek zamanlı nasıl izleriz? Bunları öğreneceğiz. Yazılım alanında debug etmek şeklinde sıklıkla duyacağımız bu tabir, hata gidermek dışında uygulama işleyişini anlamak ve takip etmek için de kullanılmaktadır. Derleyicimizi hata ayıklama moduna alarak yazılımımızı adım adım takip edebilir, her bir değişkenin durumunu izleyebiliriz. Bundan sonraki birçok yazılımımızda debug özelliğini sıklıkla kullanacağız. İlk olarak derleyicimizi açalım. Buradan File, New, S T M otuz iki Project diyerek denetleyicimizi seçelim. Buraya S T M otuz iki F dört yüz yedi V G yazarak denetleyicimizi seçelim. Proje ismimize debug diyelim. İleri diyoruz. Burada da bitir butonuna tıklayalım. Evet arkadaşlar, arayüzümüz açıldı. İlk olarak her zamanki ayarımız System Core S S bölümünden debug kısmını Serial Wire olarak işaretleyelim. Ardından Reset and Clock Settings'te sekiz megahertz'lik harici osilatör kullandığımız için ve bu osilatör High Speed Clock kanalına bağlı olduğu için burayı High Speed kanalını kristal rezonatör olarak işaretleyelim. Bu projemizde bir adet e, buton ve bir adet led kullanacağız. Butonda led'i de e, geliştirme kartı üzerinde olduğu için buradaki A sıfırı input yapalım. Butonumuz A sıfır pinindeydi ve ledlerimiz de D on iki, D on üç, D on dört, D on beş üzerindeydi. Ben sadece D on ikiyi kullanacağım. Buna aynı şekilde isim verelim led olarak. Butonumuz da buton olarak isim verelim. Ee, butonumuzun pull up down durumunu bildirmemiz gerekiyordu biliyorsunuz. Burada A sıfırı pull down olarak işaretleyelim. Çünkü denetleyicimiz üzerinde, e, geliştirme kartımız üzerinde pull down olarak bağlı. Ee, ardından arkadaşlar clock konfigürasyon bölümünde burayı yine sekiz megahertz yapıyoruz harici osilatörümüz ve bunu kullandığımız için sistem clock'u high speed external olarak işaretleyelim. Projemizi kaydedelim arkadaşlar. Evet, projemiz oluştu. Buradan Core Source bölümünden kaynak kodlarımızı açalım.
Burada ilk olarak arkadaşlar bir değişken oluşturmak istiyorum. Int mesela counter diyelim buna. Başlangıç değeri de sıfır olsun. Burada da counter değerimiz birer birer artsın. Şöyle yapalım. Artı artı diyelim. Bunu da bir gecikmeyle yapalım. Yaklaşık bir saniye olsun. Şimdi arkadaşlar programımızı derleyelim. Buradan run diyerek. Buradaki e, ayarımızı OK diyoruz. Yazılım derlendi arkadaşlar. Evet, kartımıza da yüklendi başarılı olarak. Şimdi debug moduna geçmek için arkadaşlar buradaki debug butonuna tıklıyoruz. Derleyicimiz ilk olarak yazılımı derliyor. Ardından kartımıza yüklüyor ve kartı debug moduna alıyor denetleyici. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada bir nokta çıktı. Debug pointer'ı. Şimdi buradaki butona tıklayarak debug perspektifine geçelim. Şu silelim bunları. Hı. Evet arkadaşlar, debug moduna geçmek için buradaki debug butonuna tıklıyoruz. Derleyici ilk olarak yazılımı derliyor. Ardından kartımıza yüklüyor ve denetleyiciyi debug moduna alıyor. Evet, debug moduna geçti. Buradan debug perspektifine geçmek için bu butona tıklıyoruz. Derleyicimiz e, debug e, şeyine alındı, arayüzüne alındı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada expression, live expression gibi e, butonlar var, e, bölümler var. Şimdi bunları anlatacağız. Biz e, bir counter de- değişkeni oluşturmuştuk biliyorsunuz. Bunu buraya ekleyelim. Counter değerini izleyeceğiz çünkü. Olur da arkadaşlar bunu yanlış yazarsanız e, derleyicimiz bunu görmeyecek. Mesela yanlış yazdık. Gördüğünüz gibi hata verdi. Mutlaka e, değişkenimizin ismini doğru girmeliyiz. Başlangıç değerini sıfır atamıştık. Bu da burada gözüktü. Şimdi arkadaşlar denetleyicimizi adım adım buradan step over veya F altı tuşuyla ilerletelim. Bakın gördüğünüz gibi yazılımdaki satırlar tek tek ilerliyor.
G P I O init yaptı. Hı, şimdi while'in içine geldi. Counter değerimiz sıfırdı arkadaşlar. Ne yapacak? Bundan sonraki komut çalıştığı anda, yani, e, hold delay komutuna geçtiği anda counter'ımızın değeri bir olması lazım. Hemen bir adım ilerletiyorum ve gördüğünüz gibi bir oldu arkadaşlar. Hatta değiştiği için bunu sarı renkle de gösterdi burada. Bunu üzerine gelerek de buradaki değerini görebilirsiniz. Hatta tüm e, sayı tabanlarında size bilgi de veriyor. Hexadesimal olarak, e, binary olarak. Tekrar devam edelim. Şimdi bir kez daha basıyorum. Şu an bekliyor arkadaşlar. Evet, bir saniye bekledi ve tekrar counter bölümüne geldi. Ne yapacak? Bundan sonraki satıra geçtiği anda counter değerimiz iki olması lazım. Step over diyorum. Evet, gördüğünüz gibi iki oldu arkadaşlar. Siz isterseniz buradan değeri de modifiye edebilirsiniz. Örneğin buna on girelim. Bakın tekrar ilerle diyorum. on. Şimdi ne yapacak? on bir yapacak. Gördüğünüz gibi iki idi daha demin ama ben bunu modifiye ederek sayının değerini de değiştirdim. Bu şekilde anlık olarak tüm değişkenlerimizi burada izleyebiliyoruz. Şimdi şu şekilde bir yazılım yazalım. Burada bir de toggle yapsın. L E D'imiz e, buna label atamıştık. Base adresi, maske numarası. Hatta bunu da int led status diyelim. L E D'imizin e, bir sıfır durumunda burada okuyalım. All G P I O read pin, L E D'imizin base adresi ve L E D'imizin pini. Evet. Pardon, şunu unuttum. L E D statusu eşittir. Bunu tekrar e, derleyelim. Kartımıza yükleyelim. Evet, derlendi, hata yok. Şu an denetleyicimize yükleniyor. Direkt buradan aslında derlemek yerine e, debug, debug e, tuşuna tıklayarak da yapabilirsiniz. Çünkü zaten bu da derleyip kartınıza yeniden yüklüyor. Debug arayüzüne geçiyoruz arkadaşlar. Oluşturduğumuz değişkenin ismini buraya giriyorum. Evet, gördüğünüz gibi sıfır değerini aldı. Şimdi ilerleyelim. Evet, counter'ımız ne yaptı? bir oldu çalıştığı için. Şimdi L E D'imizi toggle yapıyor. Yaptı. Şimdi L E D'imizin durumunu L E D status üzerinde görmemiz lazım. Ne oldu? L E D'imiz logic bir oldu. Yani bir değerini görmemiz lazım. İlerleye tıkladım arkadaşlar. Evet, bir değerini aldı. Yani L E D'imiz e, yanık dur-, e, yanıyor, ışık veriyor logic bir durumda. Tekrar ilerleyelim.
Counter iki oldu. Şimdi L E D'imizi toggle yaptı. Şu an kartta L E D sönük durumda. Ee, L E D status'a yansıttığı zaman gördüğünüz gibi sıfır. Logic sıfır oldu yani. L E D'imiz ışık vermiyor. Ee, biliyorsunuz arkadaşlar, biz bir e, G P I O bir sıfır yaparken ne yapıyorduk? Bunun O D R kaydedicisini e, modifiye ediyorduk. Gördüğünüz gibi bakın burada O D R e, register'ı var. Ben bunu buradan da izleyebilirim. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Burada Special Function Register isimli bir bölüm var. Denetleyicimiz entegremiz üzerindeki tüm e, fonksiyonlar, e, birimler, e, register'ların hepsini buradan izleyebiliriz. İşte I karesi var, U A R T var, timer'lar. Zaten gelecek derslerimizde de burayı e, kontrol edeceğiz. Bizim L E D'imiz neredeydi? G P I O D portundaydı. G P I O D portunu açıyorum. Bunun Output Data Register e, kaydedicisini açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi D on iki şu anda sıfır. Yani logic sıfır durumda. Şimdi ilerleyelim. Şu an L E D'imiz kart üzerinde sönük durumda. Bakın arkadaşlar, L E D'i toggle yaptığı anda D on ikide değişiklik olacak. Şu an toggle yaptı. Evet. Gördüğünüz gibi ne yaptı? on ikinci biti bir oldu. Yani O D R'nin on ikinci bitini bir yaparak bizim, e, on ikinci bitimiz logic bir oldu. Işı, L E D'imiz ışık verdi. Siz arkadaşlar bunu da buradan modifiye de edebilirsiniz. Örneğin sıfır girdiğim anda şu an L E D'im söndü kart üzerinde. Tekrar bir yaptığım anda da L E D'im söndü. Aynı zamanda buradaki butona tıklayarak da yapabilirsiniz bunu. Yani register'ları da aslında siz buradan, e, anlık olarak değiştirebiliyorsunuz debug modda. Aynı şekilde arkadaşlar bu G P I O D portunu burada da izleyebiliriz. E, neydi? O D R. Bakın O D R'nin değeri dört bin doksan altı geliyor. E, ilk dersimizde bunu anlatmıştık arkadaşlar. on ikinci bit, e, şöyle söyleyeyim. Bizim L E D'imiz G P I O D'nin on ikinci bitindeydi. O D R'nin on ikinci biti. Siz buraya bin yaparsanız gördüğünüz gibi hexadesimal olarak bin, e, onluk tabanda da dört bin doksan altı değerini alıyor. O yüzden geldi buraya dört bin doksan altı yazdı. Tekrar ilerle diyelim. Şu an L E D'imiz yanık durumda. Bakın L E D status da bir oldu ışık verdiği için. Şimdi L E D'i toggle yaptı. Bakın sıfır oldu arkadaşlar. on ikinci biti sıfır yaptı. İlerle diyelim ve L E D status da yeniden sıfıra geçti. Buradaki number formatı da değiştirebilirsiniz arkadaşlar isterseniz. İkilik taban, on altılık taban, onluk taban hepsini buradan, e, ayarlayabiliyorsunuz. Birçok özelliği var debug modun.
Şimdi arkadaşlar debug modunu, bu arada debug modunu durdurmak için buradan terminate butonuna tıklamanız yeterli. Şu an evet, debug modundan çıktı. Şimdi arkadaşlar daha çok kullanacağımız Serial Wire View olan bir e, Şimdi arkadaşlar e, daha çok kullanacağımız Serial Wire View isimli bir e, özelliği e, bahsedelim. Bu CubeIDE'mizin e, sağladığı bir özellik bize. İlk olarak arkadaşlar buradan Run, e, Run Configuration veya Debug Configuration seçeneklerinden birini açalım. Zaten ikisinde de aynı pencere gelecek. Buradan Debugger kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi burada Serial Wire Viewer var. Bunu enable yapıyoruz. Buradaki core clock da sekiz megahertz. Onda nereden geldiğine bakalım. Hatırlarsanız biz e, CubeMX tarafında clock'u gördüğünüz gibi burayı hep sekiz giriyorduk. Şu F clock, Cortex clock değeri neyse onu yazmak zorundayız. Tekrar geri gelelim. Ee, onu yapıp arkadaşlar enable yapıp buraya da sekiz megahertz yapıp apply diyoruz. Şimdi bu size paylaştığım kodu açıklama bölümünde alıp arkadaşlar buraya e, herhangi bir yere yapıştıralım. Şuraya olsun. User code bölümüne. Printf fonksiyonunu kullanabilmek için include stdio nokta h e, header'ını dahil edelim projemize. Şimdi arkadaşlar buraya printf isimli bir fonksiyon yazıyoruz. Ee, ne olsun? Hatta counter değerini ilk olarak burada izleyelim. Her bir alta yazsın. Her bir değerden sonra. Hatta buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar debug moduna geçiyoruz. Derlemeyi yaptı. Şimdi denetleyicimize yüklüyor. Yükledi. Evet. Debug moduna geldi. Perspektifimizi açalım. Şimdi arkadaşlar burada Window, Show View, gördüğünüz gibi Serial, Serial Wire View diye bir bölüm var. Burada e, data konsolunu açıyorum. I T M Data Console. Bunu. Sonra arkadaşlar burada bunun ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Configure Trace diyor. Buna tıklayalım. Burada e, Simulate Port'un sıfırıncı bitini aktif yapmamız lazım. Buna OK diyoruz. Buradan izleme yapıyor çünkü. Şimdi arkadaşlar yazılımımızı çalıştıralım. Adım adım. Bakın printf geçtiği anda e, pardon şunu unuttum arkadaşlar. Burada heh, start trace de dememiz lazım.
Evet arkadaşlar, şimdi debug moduna geçelim. Yazılımımızı derledi. Kartımıza yüklüyor. Evet, yükledi. Şimdi debug moduna geldi. Perspektifimizi açalım. Evet arkadaşlar, şimdi debug moduna geçelim. Yazılımımızı derledi. Kartımıza evet onu da yükledi. Debug perspektifimizi açalım. Şimdi arkadaşlar Serial Wire View'den bahsetmiştik. Buradan Show View. Gördüğünüz gibi burada Serial Wire View isimli bir bölüm var. Buradan I T M Data Konsolu açıyoruz. Sonra arkadaşlar ilk önce bunu yapılandırmamız gerek. Buradan Configure Trace'e tıklıyoruz. Burada arkadaşlar I T M portun sıfırıncı biti, bu biti işaretli olması lazım. Ben daha demin işaretlemiştim. Bu biti işaretleyelim. Aynı zamanda bu prescaler değerini de dört yapalım arkadaşlar. OK diyelim. Bu ayarları yaptıktan sonra burada Start Trace butonuna tıklıyoruz. Şimdi ilk olarak bir yine adım adım ilerleyelim. G P I O kontrol etti. Heh. Counter arkadaşlar. Bakın buradan da izleyelim. Counter değeri sıfır. Bakın bir oldu. E, toggle yaptı. Şimdi printf geçtikten sonra arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bizim yazdığımız e, counter değeri buraya geldi. Aynen printf'e yazdığımız e, ne yazıyorsa direkt buraya yazıyor onu. İlerleyelim. Bakın arkadaşlar counter değerimiz ilerleyeyim. Heh, iki oldu. Bakın geldi bunda e, buraya yazdı. Şimdi bunun asıl amacı real time olarak çalıştığında burada görebilmek. Bunun için de buradan denetleyicimizi sürekli çalışma moduna alıyoruz. F sekiz veya Resume tuşuna tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi arkadaşlar bir saniye aralıklar ile counter değerimizi yazıyor. Yani bildiğiniz şu an gerçek zamanlı bir debug yapıyor. Peki biz bu değerleri izleyebilir miyiz? Tabii ki izleyebiliriz. O da şu şekilde oluyor. Burada gördüğünüz gibi Live Expression bölümü var. Ee, mesela neyi izlemek istiyoruz? Counter değerimizi. Getirip counter'ı buraya aynı şekilde expression. Bu buradaki expression e, anlık olarak hata ayıklama modunda anlık olarak izleyebilirsiniz. Burada da canlı olarak tüm değerleri izleyebilirsiniz. Bakın devam et diyorum. Gördüğünüz gibi burada da güncelleniyor. on dokuz, yirmi. Aynı şekilde G P I O durumumuzu da izleyebiliriz. Onu da yazalım görmek için.
O D R. Pardon arkadaşlar, G P I O D'yi unuttuk. D portumuzun O D R adresi. Buton led state'imizi de girelim. İsmi yanlış mı yazdık? Led status. Hı. Devam diyorum arkadaşlar. Bakın hem led toggle değerlerimizi görüyoruz hem de counter'ın anlık artışını bu şekilde görebiliyoruz burada. Ee, hatta L E D'imizin durumunu da buraya yazalım. Counter yerine. Mesela şöyle programı biraz daha değiştirelim. Diyelim ki if led status bir ise, yani L E D'imiz ne oldu? Logic bir oldu. High durumda. Led high. Eğer ki sıfır olma durumunda da L E D'imiz low durumda. Sönük durumda. Logic sıfır. Tekrar debug moduna gelelim. Evet arkadaşlar, debug açıldı. Data konsoluna geliyoruz. Buradaki start'a tıklıyoruz ve devam tuşuna tıklayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın high olduğu anda L E D'imiz e, şey logic bir olduğu anda high, logic sıfır olduğu anda low yazıyor. Neye bakıyor? Buradaki led status'a bakarak bu şekilde bize bilgi veriyor. Ee, burada arkadaşlar buradaki e, ekran e, bir saniyede bir güncellenmektedir. Yani buraya e, ne kadar az delay yazarsanız o kadar hızlı güncellenmez. O da bilginiz olsun. Şimdi arkadaşlar buton e, atamıştık bildiğiniz gibi. Ben buradaki buton durumunu okuyayım. Tabi buton status olarak bir yeni bir değişken oluşturmam lazım. Başlangıç değeri sıfır olsun. Burada da butonumuzu input olarak okuyalım. Base adresi ve maskeleme pini. Eğer ki biz e, ne olsun? Buton press desin, basılı desin. Buton release desin buradan da. Elimizi çektik. Şimdi debug moduna geçelim.
Data konsolunu açıyorum arkadaşlar. Trace'i başlatıyorum ve denetleyicimizi devam ettirelim. Şu an arkadaşlar butona basmıyorum. Şimdi butona bastığım anda gördüğünüz gibi press yazdı. Evet. Saniyede bir güncellendiği için sonradan geliyor. Şimdi elimi çektim. Tekrar release oldu. Gördüğünüz gibi herhangi bir e, durumunu her şekilde buradan izleyebiliyoruz data konsol üzerinden. E, işin bir güzel yanında daha var. O da yine buradaki Serial e, View'deki Timeline e, Grep. Bunu açalım arkadaşlar. Burayı şu şekilde ayarlıyoruz. Şimdi biz bu e, gördüğünüz gibi şunu açayım. Buton status'a atamıştık. Bunu kopyalıyorum. Diyorum ki bu status değerini anlık olarak burada izle. Şimdi arkadaşlar OK'ye tıklıyorum. E, Start seçili durumda devam ettir diyelim. Bakın şu an arkadaşlar buton status ilerliyor ama logic sıfır. Şimdi ben bastım. Bakın gördüğünüz gibi burada bire çıktı. Elimi çektim. sıfıra indi. Burada e, değişkenin e, nasıl diyeyim? Değişkenin durumunda grafiksel olarak izleyebiliyorsunuz. Şu an butona bastım. Logic bir oldu. Evet, bire çıktı. Çektim. sıfıra indi. Aynı şekilde hatta buraya da ekleyelim bunu. Buton status. Şunlar silindiği için artık gözükmüyor arkadaşlar burada. Bastım. bir oldu. Çektim. sıfır oldu. Gördüğünüz gibi. Bastım bir. Çektim sıfır. Örneğin arkadaşlar counter değerimizin e, counter değişkenimizin değerini anlık olarak e, izlemeye bakalım. Debug moduna geçiyorum. Perspektifi açalım. Bu sefer arkadaşlar gelip buraya timeline grep'e getirip ben buraya counter değerimizi giriyorum. OK diyelim. Trace'i başlatalım takibi. Şimdi devam diyelim. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç anlık olarak hep değişmektedir counter'ımızın değeri. Hatta şuradan live'dan da bakalım. Counter. Bakın on, on bir. Aynı değişimi burada grafiksel olarak görebiliyoruz. Bu tarz özellikleri de bulunmaktadır. Ama en çok e, data konsolu kullanacağız. Şu an mesela buton çekili. Butona bastım. Press yazdı. Çektim. Buton release yazdı. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde debug e, menüsü nasıl kullanılır, yazılımımız anlık olarak nasıl izlenir, bunları e, öğrenmiş olduk. Umarım yararlı bir ders olmuştur. Burada e, buraları kurcalayarak e, iyice öğrenin arkadaşlar. Sıklıkla kullanacağız debug menüsünü. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.